Al bakalım. Araba kaydıracağını vereyim mi sana?
Hı?
Araba kaydırağını vereyim mi?
Araba kaldılar ama.
Evet, araba kaydırmak ister misin araba kaydırağıyla? Bu seferlik sadece.
Tamam.
Çünkü cezalısın biliyorsun değil mi?
Hı. Bu mu?
Hı hı.
Hı. Ceza verme bir daha bana.
Ya neden vermeyeyim? Kırıyorsun her seferinde.
Her seferinde bir daha kırmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Geliyorum şimdi yapmaya.
Erkek sözü.
Erkek sözü mü?
Evet.
Aferin sana, tamam. Şimdi geliyorum, bekle.
Bak arkadaşlar, bu araba kaydırağı gördünüz mü? Ne?
Evet arkadaşlar, Mickey Mouse da geldi Karan'ın yanına. Hop.
Mickey Mouse.
Evet. Heh.
Mickey Mouse.
Sökme. Sökme.
Tamam. Bu benim arkadaşım.
Sökme. Şunu da kapatalım. Aynen öyle.
Bu.
Bu Mickey Mouse Karan'ın arkadaşı arkadaşlar. Bunu neden çevirip duruyorsun? Sinir oluyorum. Heh. Ben halledeceğim şimdi, bekle.
Anne ben de bunu koydum. Ben de bunu yaptım.
Şimdi salonu toplayayım, sonra pencereleri kapatalım, klimayı açalım. Aşırı sıcak.
Yok, ben açarım.
Dur, dur. Bak salonu toplayayım dedim, dur.
Yok, ben klimayı açacağım.
Tamam, ben sana açacağım da çağıracağım seni. Kendi kafana göre klimayı açamazsın anneciğim.
Açarım. Açarım ben kendi kafama.
Tamam oğlum.
Çünkü kendi kafamı açmak çok güzel ama.
Hmm, kendi kafana göre açmak çok mu güzel?
Hı.
Hı.
<laughs> İşte ben. İşte bir opin masa şimdi. Galatasaray. Bum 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 Galatasaray. Şampiyonacı koca.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hop. Evet, bunu da taktık. Karan şimdi buradan ne yapacaksın?
Şey yapacağım.
Arabaları kaydıracak. Arabalar nerede? Arabaları getirmedin.
Arabalarını getireyim.
Hadi sen koş, arabaları getir bakalım. Oy, tokuştuk.
Oh, sıkıştık. Arabalar burada mı?
Evet, arabalar orada.
Heh, taktım anneciğim. Yuvarlağı nerede bunun?
Yuvarlak.
Beyaz bir tane yuvarlağı olması gerekiyor ya.
Bu bu. Bu bu işte.
Yok, o değil.
Ha?
O değil.
Hangisi?
Arabaları çevirmemiz için bir tane yuvarlak gerekiyor ya. Hatırladın mı? Onun üstünde bir tane yuvarlak olması gerekiyordu.
Yuvarlak mı olması gerekiyordu?
Hı hı. Nerede onun yuvarlağı? Geç bakalım. Yuvarlak. Hatırlamadın mı buradaki yuvarlağı?
Hatırlamadım.
Nasıl hatırlamadın?
Hatırladım işte. Let's go. Let's go. Let's let's
Çık bakayım, çık bakayım.
go. Çıktım.
Yuvarlak yok Karan.
Yuvarlak mı?
Hı hı.
O zaman
Sen geç, geç öyle kaydırmaya başla, ben sana yuvarlağı bulayım. Buldum.
doğru mu?
Hatırladın mı şimdi bak? Bu yuvarlak.
İşte kireç giremiyor.
Hayır.
Hı?
Hadi sen arabaları kaydır.
Arabaları mı?
Hı hı.
Ama bu gerekmesi lazım.
Ne lazım?
Bu takması lazım.
Anlamadım.
Bunu takacağım. Önce bunu takmamışım.
Tamam. Hadi bunu da taktık beyefendi. Buyurun. Heh, taktım. Hadi bakalım. Geç.
Geçtim. Bunu